Antalya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Ali Bahar, gayrimenkul değerleme uzmanlarını makamında ağırladı. Ziyaret sonrası açıklama yapan ATSO Başkanı Bahar, sanayicilerin ve iş adamlarının krediye ulaşabilmelerinin en önemli asetlerinden birisinin gayrimenkul değerlemesi olduğunu söyledi. Sektörün gelişmesi için ellerinden gelen her şeyi yapacaklarını ifade eden Başkan Bahar, ekspertiz ve bilirkişi tarifelerinde hatırı sayılır bir artışın olacağını müjdeledi.
Biliyorsunuz ekspertiz ve bilirkişi bizim en önem verdiğimiz konulardan bir tanesi. Çünkü sanayicilerin ve iş adamlarının krediye ulaşabilmelerinin en önemli asetlerinden bir tanesi gayrimenkul değerlemesi. Bu nedenle sektör bizim için çok önemli ve bu sektörün gelişmesi için elimizden geleni yapmak istiyoruz. Hatta bugün yapmış olduğumuz bazı görüşmelerde ekspertiz ve bilirkişi tarifelerinde hatırı sayılır bir artış olacağının ben müjdesini verebilirim. Bu konuda da gerekli girişimlerde bulunduk. Biraz önce değerleme uzmanlarımızla birlikte onların da şahit olduğu bir platformda devlet büyüklerimizle bu konuda görüşmeler gerçekleştirdik ve bu konuda böyle bir müjde aldık. Çok kısa zamanda bunun olacağıyla alakalı. Bu sevindirici bir haber. Tabii biz bunun daha da artmasını istiyoruz o bilirkişi tarifelerinin. Çünkü sektörün hem gelişmesi için hem de daha liyakatlı ve daha verimli çalışabilmesi için bu tarifelerin olabildiğince artması yönünde biz görüş bildiriyoruz Antalya Ticaret ve Sanayi Odası olarak. Ve bu konuda da SPK'ya gerekli yazıları bugün itibariyle yazmış bulunuyoruz ve sonuçlarını da bekleyeceğiz.
Gayrimenkul değerleme uzmanı Emrah Kaya, günümüzde hem kira tespit hem gayrimenkul değerleme raporlarının öneminin arttığına dikkat çekti. ATSO'nun bu konuda destek olduğunu, diğer kurumların da bu konuda özverili olmaları gerektiğini ifade etti.
Günümüzde döviz piyasalarındaki hareketlilikleri, turizm piyasasındaki gelişmeleri yakından takip eden bir meslek örgütü olarak hem kira tespit raporlarının hem de gayrimenkul değerleme raporlarının önemi giderek artmakta. Ne zaman ki insanlar kazanmış oldukları şeyleri gayrimenkul yatırımıyla tekrar piyasaya kazandırma ihtiyacı duyduklarında bizim mesleğimizin önemi giderek daha çok artıyor. Bu anlamda Antalya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanlığı yönetimi bize bu konuda Antalya için gerekli altyapıyı sağlamaya çalışıyor, elinden geleni yapıyor. Ama bizim tüm sektörlerde ve tüm kurumlardan bu konuda daha fazla özveride bulunmaları gerektiğine inanıyoruz. Bilirkişi arkadaşlarımızın adliyede vermiş oldukları hizmetlerin gerçekten karşılığının alınması için Adalet Bakanlığı düzeyinde girişimlerde bulunuyoruz, bulunmaya devam edeceğiz. Diğer değerleme uzmanı arkadaşlarımız için de gerek Bankalar Birliği'nin gerekse diğer sermaye piyasası kuruluşlarının sahada çalışan değerleme uzmanı arkadaşlarımızın koşullarını ve tarifelerini daha olumlu yönde geliştirmeleri için elimizden geleni yapıyoruz. Başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz.
Gayrimenkul değerleme uzmanı Serap Kaya, işbirliğinin önemli olduğunu hatırlatarak sorunlarını ilettikleri ATSO Başkanı Bahar'dan destek sözü aldıklarını söyledi.
Değerleme uzmanı arkadaşlarıma bir iki şey söylemek istiyorum. Lütfen küsmeyin.
İşbirliği içerisinde olmamız lazım. Kendimize ancak kendimizden ve bize destek olanlardan fayda var. Bugünkü toplantıdan hepsinin haberi var. Sonuçları merakla bekliyorlar. Bütün sıkıntılarımızı, isteklerimizi ilettik ve hepsi çok memnuniyetle yardımcı olacağını, destek olacağını söyledi başkanımız. Lütfen hiçbirimiz küsmeyelim, destek olalım.
Ziyarette gayrimenkul değerleme uzmanları Cem Alcan, Nilgün Yılmaz, Mehmet Demir ve Erkan Algan da hazır bulundu.